Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün Can ve Demet'le ilgili bir videoyla karşınızdayım. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Yapabilir miyim? Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim ve videomu izleyelim. Türk oyuncu Can Yaman, ünlü oldu. Erkenci Kuş, Bay Yanlış ve uluslararası dizilerdeki rolleriyle dünya çapında. Viola Come Il Mare, ilk kez bir konu hakkında açıkça konuşmaya karar verdi. Son yılların en çok konuşulan ve gizemli konusu, aşk hayatı. Özel bir röportajda Estilo Vida dergisi, Yaman'ın uzun süredir söylentilere konu olan bir iddiayı doğruladığını duyurdu. Spekülasyon, evli. Ve en şaşırtıcı olanı, bunu öyle bir sakinlikle kabul ediyor ki. Artık hiçbir şeyi saklamaya niyeti olmadığı açık. Evet, evliyim. Ve bunu artık kimseden saklamıyorum. Bunu saklamama gerek yok. Eşimi seviyorum ve yaşadığımız hayattan gurur duyuyorum. Birlikte inşa ettik, dedi Can sakin bir gülümsemeyle, bir evin terasında otururken. Kapak fotoğraf çekiminin gerçekleştiği Amalfi sahilindeki butik otel. Can Yaman'ın kim olduğu yıllardır süren gizemini koruyor. Uluslararası bir yıldız olan bu adam, medyanın en çok ilgi gösterdiği ve takip ettiği bekarlardan biriydi. Manyetik güzelliği, doğal karizması ve kozmopolit yaşam tarzı onu özellikle İtalya, İspanya ve Latin Amerika gibi ülkelerde küresel bir ikon. Hala. Özel hayatı her zaman bir sır olarak saklanmıştır. Her ne kadar öyle olsa da. İtalyan sunucu Diletta gibi çeşitli eğlence figürleriyle romantik bağları var. Leotta ve birkaç Türk oyuncu arasında istikrarlı bir ilişki olduğu hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmadı. Ancak en dikkatli hayranlar bile küçük ayrıntıları fark etmeye başladı, tekrarlanan geziler. Uzak yerler, resmi olarak kimliği belirlenemeyen bir kadınla birlikte görünmeler ve magazinlerde giderek belirginleşen aşk skandallarının azlığı. Şimdi, sonunda birçok kişinin şüphelendiği gerçek ortaya çıktı, Can Yaman. Yaklaşık 2 yıldır gizlice evliler. Gizemli kadın kim? Şimdi büyük soru şu, kalbini çalan kadın kim? Türkiye'nin en çok arzulanan oyuncusu kim?
Yani, eşinin kimliğini gizli tutmayı tercih etse de şu bilgileri verdi. O şov dünyasının bir parçası değil ve en çok takdir ettiğim şey bu. O bir özel bir duyarlılık, hayata bakış açım bana huzur verdi. Dünyaya anlatmama gerek yok. İlişkimizin gerçek olması için. Önemli olan her gün ne yaşadığımızdır. Ancak oyuncunun yakın çevresine yakın bazı kaynaklar, eşinin 2021 yılında bir dayanışma projesinde birlikte çalıştığı Türk bir mimardır. Ona göre aynı kaynaklar, çiftin Yunan adasında samimi bir tören gerçekleştireceğini söyledi. Kameralardan ve paparazzilerden uzakta. Şöhret aşktan daha güçlü olamaz. Röportaj sırasında Can Yaman, şöhretin etkileri hakkında derinlemesine düşüncelerini dile getirdi. Kişisel hayatında şöhret sizi birçok şeyden mahrum eder. Size dışarıda parlak bir hayat verir. Ama bazen içinizde bir